Efendim bugün ekonomi politiğin e, konuğu e, Sayın Atilla Yeşilada. Atilla benim hem e, çok sevdiğim eskiden beri bir arkadaşım. Aynı zamanda Türkiye'nin en e, tecrübeli e, finansal analistlerinden, e, iktisatçılarından biri. Şimdi biz iktisatçılar aslında ikiye ayrılıyoruz. Bir akademik iktisatçılar var. Yani onlar daha böyle makro planda çalışıyorlar. Bir de e, mesela aracı kurumlarla, dünyadaki e, büyük yatırım fonlarına devamlı ilişki içinde onlara danışmanlık hizmeti veren ve yanlış e, e, tahmin yaptığında ister istemez oldukça canı sıkılan, piyasaya eli ayağı bulaşmış insanlar var. Bir de böyle iktisatçılar. Atilla Yeşilada da böyle bir iktisatçı.
Ortam, ortam ekonomisi diyoruz biz.
Ortam ekonomisti mi diyorsunuz?
<laughs> Her partide bir tane lazım. <laughs>
<laughs> Şimdi efendim akademik iktisatçılar iyidirler, hoşturlar. Hele Esfender Hoca gibi, şimdi bugün aramızda yok ama e, tabii salı günü kendisinden beraber olacağız. Yani hem piyasayı bilen hem de e, akademisyenliği bilen öyle az sayıda e, akademisyen var. E, onlar da mesela akademik iktisatçılar da, ben kendim de akademisyenlik yaptım. E, e, yapıyorum da hala. Böyle bir şey söylediğinizde ve tutmazsa kimse size bir şey demiyor. Ama eğer bir aracı kuruma danışmanlık yapıyorsanız veya bir uluslararası fona danışmanlık yapıyorsanız ve ikide bir söyledikleriniz tutmuyor ise ekmek kapısı aslanın ağzında hemen kapanabilir. Dolayısıyla ben açıkçası piyasayı e, takip eden ama akademik e, yeteneği de olan Atilla Yeşilada gibi e, iktisatçılara özellikle önem veriyorum. E, çünkü onlar bu işin pratiğini de biliyorlar. E, teorisinin yanında. Şimdi bu girizgahtan sonra e, hemen şunları söyleyelim ki Avrupa Merkez Bankası bugün e, Draghi'nin işte ne bileyim meşhur e, hemen bizim e, para analiz sitesi şöyle yapmış. Draghi çıldırdı.
Evet.
Hani patron çıldırdı, mallar bedava falan.
Evet.
<laughs> Öyle mi oldu? E, ve çünkü piyasada galiba çıldırdı demesek de biraz coşku var piyasada da. E, ne türlü? Mesela seksen bine dayandı sayılır borsa yüz endeksi.
Borsa seksene dayandı tabii.
E, ve dolar da iki seksen sekiz e, civarında, hafif de olsa düşüyor.
Euro üç on üçe kadar geriledi.
Euro, evet, Euro'daki düşüş zaten Draghi'nin bu açıklamalarıyla, Avrupa Merkez Bankası'nın açıklamalarıyla düşüyor. üç on beş civarında.
üç on beş seksen.
E, Atilla Yeşilada, sen bir ay, bir buçuk ay önceden beri diyordun ki bu Türk varlıkları herkesin de böyle karamsar olduğu zaman da e, yani hisse senetleri falan yükselecek. seksen bine kadar gider diyordun. Bunu sen bir aydır yazıyorsun, ben de okuyorum. E, ben doğrusu orada yani gider ama biraz aksar tıksar öyle gider. Gider mi oraya kadar, ondan sonra düşer falan gibi açıkçası kıvırttım biraz şimdi. Emin olamadım. Ama sen bu konuda e, piyasanın en iddialı e, laflarını ettin. E, şimdi de artık övünme zamanı geldi. seksen bine az kaldı söylediğin. Bir, hani bundan sonra ne olur? Onu sorayım. Bir de Avrupa Merkez Bankası'nın açtığı bu kartlar, söylediği şeyler nedir aslında böyle vatandaşın da kolayca anlayacağı şekilde?
Vallahi Avrupa Bankası, Avrupa Merkez Bankası ben daha fazla para basıp bununla piyasadaki bono tahvilleri alacağım. Böylece faizleri çok daha hızlı ve çok daha geniş bir yelpazede düşüreceğim. Ayrıca bankalara, şirketlere kredi vermesi için özel bir finansman operasyonu yapıp uzun vadeli kredi dağıtacağım diyor. Genişlemeci para politikası diyoruz buna. Bunun çok çeşitli etkileri var. Birincisi tabii daha fazla para olduğu için bankalar daha fazla kredi verecekler. İkincisi faizleri negatife düşürüyor.
Ama zaten mesela mevduat faizlerini negatif sıfır otuza kadar düşürmüştü galiba.
sıfır kırka düşürdü şimdi.
Şimdi on puanda.
sıfır kırka düşürdü. Açıkçası parayı bankaların kasalarından ve Merkez Bankası mevduatından halkın cebine harcamaya veyahut da şirketlere kredi vermeye itiyor. Tahvil faizleri indiği zaman ipotek faizleri iniyor. Dolayısıyla konut talebi canlanıyor. Yani nereden bakarsanız bakın, şöyle söylemek gerekirse ekonominin damarlarına kan pompalamaya çalışıyor.
Hı hı.
Tabii e, bunların yürümesi için e, halkın yarınına güven duyması, şirketler de buna dahil ve harcama yapmaları lazım. Aksi halde hiçbir para politikası başarılı olamaz.
Bir de tabii eğer benzetmeyi sürdürecek olursak o damarların kolesterolle tıkanmamış olması lazım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Kanın geçmesi için. Yoksa istediğiniz kadar.
İşte şimdi Avrupa'da sorunlar buradan başlıyor. Yani ben şahsen bu Q E dediğimiz para politikaları işe yaramıyor diyenlere şaşırıyorum. E, işe yarıyor, dünya ayakta tutuyorlar. Ama çok güzel bir şey söyledin. Avrupa bankalarının bir trilyon euro batık kredisi var. Yani damarlar kolesterolle tıkalı. Dolayısıyla bu verdiğiniz kanın o dar damarlardan geçip halka kredi olarak yayılması zaman alıyor. Sabırlı olmak lazım. Bankaların kar edip o kötü kredilerini bilançolardan çıkartması lazım. İkincisi Avrupa Birliği'nin karşı karşıya kaldığı güven şoklarına bir bakalım. Mülteci krizi var. Çok yakından tanıyoruz artık. Konuşmaya gerek yok. Biz de bir köşesindeyiz. Brexit dediğimiz İngiltere'nin A B'den kopması var. Artık konuşulmuyor ama Yunanlar yine reform yapamıyorlar. Yeniden Grexit, yani Yunanistan'ın zorla A B'den atılmasından söz edebiliriz.
Yani Nisan'da galiba gene bir kıyamet kopacak orada.
Kopacak çünkü I M F kredi vermek istemiyor. En son olarak da Avrupa e, tamamen ihracata dayalı bir büyüme modeline geçmek zorunda kaldı ve En büyük ticari partnerlerinden olan Çin, tarihin en e, hızlı yavaşlamasını yaşıyor. Bütün bu şoklarla karşı karşıya kalırken de tek destek para politikasından geliyor. Dolayısıyla mucizeler beklememek lazım. Ama bu karar e, Doğu Avrupa ve Balkanlara çok yarar.
Hı hı.
Çünkü para oralara gidecek. Hı. Oralarda yatırım talebi var, oralarda kredi talebi var. E, bir de bizim gibi hala çok yüksek faiz getirisi olan ülkelere yarar. Ondan da bugün zaten Türkiye'nin coştuğunu gördük. Yani şöyle söyleyeyim, bugün Çek Cumhuriyeti'nde Merkez Bankası negatif faize dönmeyi düşünüyor. Macaristan'da e, faizler yüzde bir iki civarında ama üçün üstünde değil. E şimdi Türkiye'de gecelik faiz sekiz yetmiş beş civarında, işte iki yıllık bononun faizi on yirmi beş. E tabii Avrupa Merkez Bankası bu kadar para basınca bu dönecek, dolaşacak, komşuda pişecek, bize de gelecek. O yüzden Türk varlıkları için gayet e, kıymetli bir hamle oldu. Bütün dünyada bizim gibi Brezilya'dan Hindistan'a kadar gelişmekte olan ülkelerde de bizim deyimimizle risk iştahını arttıracağını, yani insanların o ülkelerin mali varlıklarını satın almaya daha heyecanlı olacaklarını düşünüyorum.
Daha geçen aya kadar onlar neredeyse batıyordu. Yani Brezilya'nın durumu e, fecaattan bir derece e, yukarıdaydı. E, Türkiye'nin de pek parlak sayılmıyordu doğrusu. <clears throat> Ama şimdi e, galiba bir düzelme var. Bu düzelme tünelin sonundaki ışık mı? Bu tünelin sonundaki ışık acaba e, daha sonra karşıdan gelecek olan trenin farlarını mı gösteriyor yoksa gerçek bir ışık mı? E, bunu...
Yok, düzelme yok. Yani e,
Hoppala. Şimdi tam ne güzel düzeliyor diye merak.
yok, ben yani birkaç gün içinde muhtemelen e, borsa için artık satılma zamanı geldi diyebilirim. Bunu detaylarına girmeyeyim. Sorarsan cevap vereyim. Verdiğin, sorduğun soruya cevap vereyim. Şimdi bak, Türkiye örneğinden biliyoruz. E, Türkiye'de çok ciddi bir yönetim sorunu var. Yolsuzluk algısı, e, mülkiyet haklarına saygısızlık almış başını yürümüş. Türkiye artık büyüyemiyor. Ama bu örnek yalnız Türkiye'ye mahsus değil. Rusya Putin yüzünden daralıyor. Brezilya'da Rousseff belki Yüce Divan'a gidecek. Malezya'da yolsuzluk soruşturması yeni kapandı. Tayland'da darbe var. Venezuela'da Cumhurbaşkanı ile meclis kapışmışlar. Ülke iflasa sürükleniyor. Ukrayna. Örnekleri istediğin kadar genişletebilirim sana. Bütün gelişmekte olan ülkelerde iki bin dokuzda Fed'in başlattığı para basma hamlesiyle kredi bollaştı, ucuzlaştı ve bu ülkelerde büyüme hormonlu olarak coştu. Şimdi o sürecin sonuna geldik. Artık yapısal reformlarla e, tıkanan damarların açılması, verimliliği yükseltilmesi lazım. Bu yapılmadığı sürece konjüktürel düzelmeler göreceğiz. Yani bu e, manik depresif bir hastanın durumuna benziyor şu anda yatırımcı. İlk iki ayda depresifti. Dünya batacak diye korkuyordu. Korktu korktu, baktı bir şey olmadı. Şimdi manik faza geçiyoruz. Bu manik faz ne zaman bitecek?
Ee,
Biliyorsun manik fasın, manik biliyorsun manyağın e, kökü.
evet ama ben burada neşeliği kastettim.
<laughs> Sıfatı.
Yani şimdi de her şeye iyimser, bardağın dolu tarafına bakıp alım yapacak.
<laughs> Anladım. He.
Dünya, şimdi bunlar tabii reel ekonomiyi de etkiliyor. İlk iki ayda piyasaların bu kadar kötü olması yatırımları ve dayanıklı tüketim malları harcamalarını öteledi.
Hı.
Şimdi bunların yapıldığını, dünya ekonomisinin hız kazandığını göreceğiz. Buna Amerikan ekonomisi de katılacak ve biz Nisan ayı geldiğinde bu Mart toplantısında bunun masaya yatırıldığını göreceğiz Fed tarafından, Amerikan Merkez Bankası. Nisan ayı geldiğinde Haziran'da faiz arttırımı konuşacağız. Ve faiz arttırımı gündeme geldiği anda yine bütün dünya piyasalarında hoşafın yağı kesilecek. Ve bu böyle yıl boyunca devamlı korku atakları, mani atakları, korku atakları, mani atakları diye devam edecek.
Peki. Ee, durum böyle ama bir şey korku ataklarından hiç etkilenmiyor. Hep e, manik evrede. O da e, konut fiyatları Türkiye'de. Türkiye'de konut fiyatları dünyada en fazla artan konut fiyatlarıymış. Onu e, gazete haberini şöyle verdiler. Aynı zamanda grafiği de gösterelim. Grafikte de bakın açık ara Türkiye'nin oku böyle vın diye en üstte. İşte en üstte iki bin on beşte konut fiyatları en üstte Türkiye'de efendim. Hemen altımızda Yeni Zelanda, sonra İsveç, sonra Avustralya, Lüksemburg, İzlanda böyle gidiyor. Ee, ama Türkiye hakikaten çok, birkaç senedir de böyle.
Evet.
Bunu nasıl e, görüyorsun? Bu böyle e, mesela başka ülkelerde bu oldu oldu. İspanya, efendim e, Amerika falan sonu ciddi bir e, patlamayla bitti. Ama bizde böyle bir mortgage piyasası spekülatif bir piyasa değil Türkiye'de. Konut fiyatlarında öyle bir patlama riski falan var mı?
Yok, bizde en fazla çok fazla, yani bu furyanın sonu geldiğinde çok fazla konut stoğu elinde kalan inşaatçıların batmasından, onların e, kredilerinin e, bozulmasıyla bankacılık sektörünün karlarının azalmasından bahsederiz.
Hı.
Bizde öyle bir sorun söz konusu değil. Valla şimdi e, hesap çok basit. Türkiye'de bir insanın ortalama geliri senede yüzde on iki artar.
Hı hı.
Büyüme artı enflasyon.
Hı hı.
Son üç senedir konut fiyatları yüzde yirmi civarında artıyor ve son iki senedir de ipotek faizleri artıyor. Dolayısıyla ortalama bir insan nasıl oluyor da bu konut fiyatlarına erişebiliyor? Ben bunu anlamış değilim. Yani bu muammayı çözemiyorum. Ya bizde bir ölçüm hatası var ya da bu konutları satın alanların çoğu yatırım için satın alıyor.
Hı.
Bu insanlar zarara girecekler. Bu insanların bu binaları karla satmaları mümkün olmayacak. Neden böyle diyorum? Sebebi de gayet basit.
Fed Haziran'da faiz arttırır, Temmuz'da faiz arttırır. Bu e, para piyasaları için bunun zamanlaması önemlidir ama konut uzun vadeli bir yatırım. Bir iki yıl elinizde tutmanız gerekir. Fed muhakkak seneye faiz arttıracak.
Zaten bu arada beş sene elinizde tutmazsa satarken de vergi kaybınız oluyor.
Vergisi de var. Dolayısıyla bir konuta girdiğinizde bir anlamda evlilik sözleşmesi yapıyorsunuz. Borsada olduğu gibi bir gecede kaçıp gidemezsiniz. Dolayısıyla para piyas- yani mevduat faizlerini ve ipotek faizlerinin gidişatını uzun süre bilmek zorundasınız. Ben o manzarayı çok sarih görüyorum. Fed önce faiz arttıracak üç yıl boyunca, arkasından bilançosundaki fazla bono ve tahvilleri atmaya başlayacak.
Hı.
Bu da dolar likiditesinin devamlı azalması, dolar fiyatının yükselmesi demek. Bu da Türkiye'de faizlerin sürekli olarak yükselmesi ve bankalar dolar borçlanmakta zorlanacağı için Türkiye'de mevduat faizlerinin yükselmesi demek. Bir süre sonra mevduat faizleri yükselince insanlar yatırım olarak ev almaktan vazgeçecekler, yeniden paralarını bankaya koyacaklar. Ve bu yatırım için ev alanların ellerinde patlayacak. Çok uzun süre bu parayı geri alamayacaklar. Dolayısıyla furya o anlamda patlar. Yani ev fiyatlarında bir gerileme yaşanır. Zengin yatırımcı, bu bin dokuz yüz doksanlı yıllarda repodan büyük para kazanan, o yüzde otuz net faiz olan reel faizden büyük para kazanan adam şimdi e, üst sınıf konuta geçti diye düşünüyorum ben. Orada parasını döndürüyor.
Galiba öyle.
O adam bence bu noktalarda artık çıkmayı düşünmeli. Elindeki yatırım konut stoğunu tasfiye edip yeniden T L mevduata dönmeli diye düşünüyorum.
Peki yani ama bir de hani elinde iki yüz üç yüz bin lirasıyla ya şu sırada konut almak lazım mı veya ikinci bir konutu var onu satmak lazım mı diye düşünen insanlar açısından da galiba konut furyasının sen böyle iki sene falan daha gideceğini düşünmüyorsun. Öyle mi?
Yok, düşünmüyorum. Yani bence zaten son, yani geçen senenin dördüncü çeyreğinden itibaren e, konut satışlarında yavaşlama gördük. Ben e, konut sektörü e, şeylerine, güven endeksine de bakıyorum. Orada da ciddi bir gerileme var. Yani konut sektöründe işler çok iyi gitmiyor. Şimdi Cüneyt abi şöyle bir sorun var. Yani evlenmişsin ya da bir çocuğun olmuş, ömrün boyunca yaşayacağın bir yuva seçiyorsun. Ne para verirsen ver, benim umurumda değil ki.
Hı hı.
Huzur satın alıyorsun. Ee, ama ben iki sene sonra burayı satacağım, başka bir eve geçeceğim diye düşünüyorsan bu pazarlıkları o zaman yap. Çünkü senin içinde oturacağın bir evin değeri tamamen manevidir. Yani o yüzden ona pek kafayı takma açıkçası.
Doğru.
Hani konut fiyatları da kısa vadede düşer diye bir söz veremiyorum açıkçası. Ee, yok çünkü şöyle de garip bir huy var.
Yani çakılır diye bir şey yok. Yani.
Yani bizde adam borsada bir haftadan fazla ortalama hisse senedi tutma vadesi kırk gün olmuş galiba.
E, ama e, konut fiyatları beş sene düşse de inatla satmayanlar var. Yani Türk biraz garip. Dolayısıyla yaşamak için ev alanlar beğendiği fiyattan alsın. Benim o konuda söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Anladım. Şimdi e, tabii bu faizleri falan konuştuğumuz zaman e, Erdoğan'ın faizleri indirin meselesini artık millet her e, şekliyle e, duydu. Bizim eleştirilerimizi veya e, yandaş ekonomistlerin eh, fena da değil olabilir de dedikleri türden şeyleri de duydu. E, fakat Ersin Özince e, bir şey yapmış. E, Faiz mi arar, haram, enflasyon mu diye bir konuyu açmış. E, İş Bankası'nın e, başındaki kişi. E, bana göre esas enflasyon haram demiş. Şimdi e, bu tartışma için senin söyleyeceğin e, şey ne olabilir?
Şimdi bir kere ben Ersin Özince'nin iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanlığı adayı olmasını istiyorum. <laughs> Kesinlikle C H P milletvekili olmasını ve ekonominin başına gitti. Çok ciddi söylüyorum bunları. Çünkü yüksek faizi doğuran yüksek enflasyon. Bu Erdoğan'dan başka herkesin malum <laughs> olan bir şey. Bir tek, bir tek Sayın Cumhurbaşkanımıza izah edemedik. Enflasyon devletin bizden aldığı en sinsi vergi. Ee, uzun vadeli kontratları ve uzun vadeli düşünmeyi öldüren bir yara. Ee, her şeyiyle e, ekonominin yapısına ve kurgusuna zarar veren bir bela. Ve Türkiye'de hakikaten e, insanların yüzde dokuza varan enflasyona ses çıkarmamaları gerçek bir muamma. Yani yalnız ekonomik değil, sosyopsikolojik olarak da incelenmeye değer bir vaka. Biz niye enflasyona karşı bu kadar duyarsızız? Çünkü Brezilya'da bile ben konuştum oradaki uzmanlarla, enflasyon yediye vardığında insanlar sokaklara çıkıyorlarmış.
Hmm.
Biz niye bunu beceremiyoruz bilemiyorum. Şimdi bakın, faizleri düşürmenin yolu Türkiye'de çok basit. Bunu Merkez Bankası'na emir vererek yapamazsınız. Neden? Çünkü Merkez Bankası faizlerini düşürüyorsunuz ama mevduat ve kredi faizlerini düşüremiyorsunuz.
Hatta tersine çıkıyor o zaman.
Tabii ki çıkıyorlar çünkü halk keriz değil. TÜİK'in ölçtüğü enflasyon dokuz iken mevduat faizinin on bir on iki olması lazım ki ben paramı bankaya emanet edeyim. Aksi halde cebimden para kaybediyorum, bankaya hediye ediyorum. Bu gerçeği de hiçbir kanun veya Erdoğan'ın hiçbir emri değiştiremez. Dolayısıyla ben o mevduat faizini on ikiden beşe, kredi faizini yediye indirmek istiyorsam enflasyonu üçe indireceğim. Bunu yapmak da aslında son derece basit ama bedel ödemek zorundayız. Bu bedeli de ödemiyoruz. O bedeli de iki yolda ödeyebiliriz. Birincisi, Şok faiz uygulaması. Yani bugün yedi buçuk olan politika faizini on ikiye çekeriz. Ve piyasaya, piyasa derken mali piyasaları kastetmiyorum. Bütün ekonomide orada domates üreten adamdan burada tekstil üreten fabrikatöre kadar mesaj veririz. Ben enflasyon beşe ininceye kadar bu ekonominin suyunu çıkacağım, sıkacağım. Sen de bundan sonra ileriye dönük fiyat ayarlamalarını, ücret ayarlamalarını beşe göre yap kardeşim. Çünkü ben taviz vermeyeceğim. İkinci yapabileceğin şu, bir yıl yatırımlara ve zamlara ara verip bütçe fazlasını halen e, bütçenin yüzde birinden yeniden yüzde beşine çıkartmak. Böylece kamu tasarruf fazlasını arttırarak ekonomideki geliri azaltmak ve yeniden bu mal ve hizmetler üzerindeki talep baskısını azaltacağı için enflasyonu aşağı çekmek. Bir yıl acı çekeceğiz ama bunun karşılığında enflasyonun beşe düşmesiyle çok uzun süre faizlerimiz de düşecek.
Hı hı.
Ama Türkiye'de artık yani bedel ödemek sadece muhalif basına özgü bir kavram haline geldi. <laughs> Ekonomide bu, bunu yapamıyoruz.
Ee, bir de paralel holdinglere, paraleli tırnak içinde kullanıyorum.
Paralel, paralel holdinglere.
Peki, e, gene bugün bir e, holdinge el koymuşlar şeyde, e, e, Naksan mı nedir?
Kime el koymuşlar?
E, şeyde Gaziantep'te bir
Bir holdinge daha el konmuş.
e, böyle
Yani yeni bir kit sektörü oluşuyor böylece. Kayyum kit.
hı. Kit sektörü de oluşmuyor. Çünkü bu kayyumlar e, el koyduklarını en geç bir ayda hallediyorlar.
Evet, bir ayda batırıyorlar. <clears throat> Evet, tebrik ederiz kendilerini.
<clears throat> Dolayısıyla bir şey de oluşmuyor. Peki. E, şimdi dolayısıyla sen de enflasyon haramcılardansın anladığım kadarıyla.
Ben yani Ersin Özünce'nin çıkışlarını çok beğeniyorum. Samimi olarak söylüyorum. Ve bütün iş dünyasının aslında onun fikirlerini paylaştığını düşünüyorum. Ama maalesef bu üstümüzdeki baskı o kadar ağır ki yani hükümetin politikalarına ters düşen ya da ters düşünebileceği, düşebileceği olarak algılanan her şey otosansüre uğruyor. Ersin Özünce'nin böyle cesurca konuşması hakikaten beni çok sevindiriyor. Keşke herkes, bir de TÜSİAD'ın başkanı Bayan'ı seviyorum. O da ara sıra konuşuyor. Keşke herkes çıkıp böyle fikrini söyleyebilse. Çünkü e, yani ekonomide çok ciddi sıkıntılar var ama artık bunları konuşamayacak hale geldik Cüneyt abi.
Bana ben mesela yani e, yandaşı yandaş olmayanı falan sendikalara çok şaşırıyorum.
Çok ayıp yani.
Sendikalar yani enflasyon aslında dön dolaş bir tek onları vuruyor. Çünkü iki grup insan var. Bir grubu e, iş adamları, büyük iş adamları özellikle. Onlar e, bir şekilde kendileri de zam yapıyorlar. Evet, sermayeleri erime ihtimaline e, veya kor şeyine, riskine açık ama e, yani karları da ayarlayabiliyor bir yere kadar.
Eh, memur da iyi veya kötü işte ona kadar bir zam alıyor. E, enflasyon farkı. Genellikle orada bir tokat yiyor ama e, az yiyor.
Az bir tokat yani.
E bir de bir grup var ki yani A K P'nin seçim başarısı için elzem gördüğü, pek aslında iş yapmayan bir işsiz kitle. Onlara e, önemli bir transfer harcaması bütçeden az da bir şey değil yani.
kırk sekiz milyar lira bütçeden.
Toplam ne kadar bütçe mesela onun içinde?
Toplam iki yüz üç yüz civarında bir şey ama bu, bu genel bütçeden, bir de belediye bütçeleri var tabii.
Ha, e, genel bütçeden bile e, dörtte biri.
Yok yok, kırk sekiz üç yüz ne diyor?
Değil mi? Acayip çok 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 yüzde on ikisi.
yüzde on, yüzde on ikisi falan diyor.
Ha. E, dolayısıyla e, hani belediyeleri ve işte ne bileyim yandaş bir takım e, kuruluşlar vesaire falan, onlara da çünkü devletten fon gidiyor aslında bir şekilde kollanarak.
Cemaatler falan.
Öyle bakıldığında hani bütçenin neredeyse yüzde yirmisini alıyordur bunlar. E şimdi onlar da enflasyondan o derece şikayet edecek halleri yok. Çünkü bir şey kazanmıyorlar. Ne kazanıyorlarsa devlet yardımıyla. E, geriye aslına bakarsan bir tek çalışan, gerçekten bir şey üreten işçi ile yani küçük esnaf falan kalıyor. Yani istediği gibi fiyatları arttıramayacak. Özellikle de işçi. Ama en az da ses enflasyona işçilerden çıkıyor doğrusu. Sendikalardan doğrusu. Ben de ona hayret ediyorum açıkçası. Şimdi e, cari açık açıklandı bugün. Cari açık e, düştü. Fakat ne pahasına düştü? E, tabii bunu biraz önceki sorundan e, veya cevabından çıkarıyorum. E, Türkiye'nin temel problemlerinden bir tanesi tasarruf. E, cari açık yüksekliği de Türkiye'nin herhalde tasarrufunun düşük olmasının bir başka kelimeyle ifadesi.
Tabii.
E, nasıl oluyor düşüyor? Tasarruf hala düşükken.
Enerjiden düşüyor. Yani enerji fiyatları yüz dolardan kırk dolara düştüğünde tabii biz de bütün enerjimizi ithal ettiğimiz için düşüyor. Son on iki ayda enerji fiyatlarındaki gerileme bize cari açıktan on altı milyar dolar kar ettirdi.
Hmm.
Yani enerji fiyatları geçen senenin seviyesinde kalsaydı şu anda cari açık elli milyar dolar yahut da e, hesabı ne oluyor elli milyar dolar, yedi yüz kırk milyar dolar desen yani yüzde altısı yüzde yedisi olacaktı, yüzde dördü değil bugün. E, dolayısıyla Allah yardım etti Cüneyt abi.
Ama şimdi kırk dolar civarında bir parça çıktı ve galiba düşecek mi düşmeyecek mi belli değil.
Bir, şimdi yani otuz kırk dolar hatta kırk beş dolar pek cari açık üzerinde çok büyük etkiler yaratmaz. Çünkü şöyle de bir şey var. Petrolün yükselmesi cari açığı arttırıyor ama bu sefer de Arap ülkelerine, Irak'a falan ihracatımız arttırıyor. Yani o beni rahatsız etmiyor. Cari açığın kaderini yazın turist akımı belirleyecek.
Yani Allah göstermesin Sultanahmet gibi bir olay daha olur. Biz Rus turistini kaybettik. Alman İngiliz turisti de kaybedersek oyun biter. Yani şu anda çok basit bir hesap yapayım sana. Mart itibarıyla Almanya ve İngiltere'de rezervasyon kaybı yüzde kırk.
Hı.
Turizm geliri net yirmi beş milyar. Bunun yüzde kırkını düş. on iki on milyar dolar ediyor. Gayri safi milli hasıladan yüzde bir buçuk civarında kaybederiz. Yani büyümeyi bir buçuk, cari açığı da büyümeyi bir buçuk düşürür. Cari açığı da bu sene ortalama yüzde dört bekleniyor milli hasılaya oran olarak. Beş buçuğa doğru çeker ve Türkiye'nin başı belaya girer. Yani Türkiye yüzde beş, beş buçuk cari açığıyla özellikle Fed'in faiz artırabileceği bir ortamda e, ciddi bir şekilde sıcak para kanamaya başlar, kaybetmeye başlar. Dolayısıyla yaz aylarına kadar cari açık şey. Ben ilk iki ayda cari açıktan çok, şimdi cari açık buzdağının suyun üzerinde yüzen görünen bölümü. Onun altında bizim on iki ay içinde cari açık artı vadesi gelen yüz yetmiş beş stok meselesi var.
Stok meselesi var yani.
Çok güzel söyledin.
Yani dış borç stoku.
yüz yetmiş beş milyar dolar dış, dış borç finansmanımız var. İlk iki ayda e, bizle alakalı değil, bütün gelişmekte olan ülkelere e, piyasa kapalıydı. Ocak ayında da zaten çok az borçlandı banka ve şirketlerimiz. Şimdi yavaş yavaş açıldı. Bunu ilk önce hazinenin ihracından gördük. Arkasından Koç Holding yedi yüz elli milyon dolar yedi yıllık ihraç yaptı. Dolayısıyla orada da biraz rahatladım. Fiyatlar biraz pahalı ama o borcu döndürmeye başladık. Ee, yılın ikinci yarısına kadar orada da rahatız. Ama ben e, Amerikan ekonomisinin çok küçümsendiğini düşünüyorum. Benim rakamları tetkik edişim Fed'in e, Nisan'da olmasa bile Haziran ayında ikinci faiz artırışını, artışını gerçekleştireceği ve bunun Türkiye gibi ülkeler üzerindeki kredi maliyeti baskılarını fevkalade arttıracağı yönünde.
Ama tedrici yapacağız diyorlar.
Dolayısıyla
Bu kadar şiddetli etki yaratır mı bizde? Yani böyle bir heyecandan sonra özellikle.
e, yaratıyor. Sebebi de şu. E, bir portföyünü, riskini dağıtmak için Amerika'dan gidip bizim gibi ülkelerde risk alan, pozisyon alan fonlar var.
Hmm.
Bir de Amerika'da hiç getiri kalmadığı için resmen Fed tarafından tekme tokat dövülerek yurt dışına gönderilen fonlar var. Bu adam mesela şu anda iki yıllık e, A B D hazine bonosunun getirisi sıfır doksan. Fed bir yirmi beş puan daha faiz arttırsa bu iki yıllık getiri yüzde bir, bir yirmi beşe çıkacak. Adam yeter bana deyip evine dönmek istiyor. Hmm. Çünkü sevmiyor buraları. Yani bir bu fon yönetim sistemi de alışkanlıklar meselesi. Adam oturup Türkiye'de Atilla Yeşilada'nın yazdığı Erdoğan başkan olacakmış, P K K şuraya saldırmış. Bunlarla alakalı değil. Bildiği bir iş değil. Vatanına dönmekte.
E zaten belki de adam yani on tane ayrı yere yatırım yapmış vaziyette.
Her, her yerde aynı sorun var.
Ora, ora. <laughs>
Evet.
Dolayısıyla çok küçük getiri farkları, yani bizim yirmi beş puan diye küçümsediğimiz getiri farkları getiri eğrisinin uzun ucuna gittikçe büyümeye başlıyor.
Hı.
Bir de iflas riski de arttığı için spread dediğimiz, yani Amerikan faizi ile Türk faizi arasındaki fark genişlemeye başlıyor. Bak sana şöyle söyleyeyim. Dolar bazında tahvilleri konuşuyorum. Geçen sene bir örnek vereyim. İyi zaman, geçen senenin iyi zamanlarında J P Morgan endeksinde on yıllık Amerikan hazine bonosuyla ortalama bizim gibi bir ülkenin hazine bonosu arasındaki, devlet tahvili arasındaki fark üç yüz seksen beş puandı.
Hı hı.
Bu sene başında bir ara beş yüz yirmi beş puana çıktı.
Yani yüzde beşe çıktı neredeyse. Yüzde beşin üstüne.
Evet, yani yüz elli puan falan arttı.
Evet.
Şimdi böyle şeyler oluyor. Yani Fed'in faiz arttırımına yalnız o yirmi beş puan olarak değil, bütün dünya piyasalarındaki faiz ortamının aleyhimize bozulması olarak bakmak lazım.
Diye bakmamak lazım. Yani etkisi kuvvetli olur diyorsun.
Yani cari açıkta şu anda bir hikaye yok. Nereden bakarsan bak, Nisan-Mayıs ayından itibaren turist rakamlarına çok yakından bakacağız. Şu anda Türkiye'yi Avrupa Merkez Bankası kadar bu cari açığın daralması ve dış borcun çevrilebilir olduğu algısı da piyasalarımızı canlı tutuyor.
Anladım.
Bu değiştiği anda her şey bozulur.
Sayın seyirciler, bir reklama gideceğiz. Reklama gittikten sonra da bu tasarruf meselesini konuşurken biraz da bireysel emeklilik e, fonları meselesi var. Bu bireysel emeklilik fonları ve başka şeyler, e, ticaretin şu anda geriye ödenemeyen çekleri vesaire gibi e, <clears throat> başka konulara gireceğiz. Çünkü oralarda da çok ciddi rezaletler var açıkçası. Biraz onları da e, deşeceğiz. Çünkü cari açık vesaire dediğimiz şeylerle doğrudan da alakalı. Niye alakalı olduğunu biraz sonra göreceksiniz efendim. E, kısa bir reklam arasından sonra karşınızdayız.